Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. An itibariyle güncellememiz geldi arkadaşlar. Güncelleme hakkında sizlere ufak tefek bilgiler paylaşmak istiyorum. Önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla soruldu bana. Şimdi öncelikle ben de hesabıma girdiğimde bir arka plan sorunu yaşadım. Arka planlar hemen güncellenmedi etmedi. Hatta en eski arka plan vardı, klasik arka plan. Yani burada arka plan değiştire girdiğinizde herhangi birisini seçip tekrardan aktif olarak kullandığınızı seçerseniz düzeliyor. Burada bir problem yok. Bunun dışında Android kullanan bazı dostlarım mesaj attı, oyuna giremiyoruz edemiyoruz diye. Bununla ilgili de en kısa zaman içerisinde Supercell el atacaktır. Hemen düzeltme güncellemesiyle sorunu çözecektir diye paylaşalım. Bunun dışında da modifiye atölyesine gelelim. Buradaki 109 gün ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar buradaki bu üçlü savunma ben kurdum. Şimdi yeni kurdum. Burada gördüğünüz gibi. Yani bunlar geçici olarak geldi. Köy binası 17'de hesaplarını fullleyen kişiler bunlarla birazcık oyalansın diye getirmiş oldukları bir savunma. Bunların periyotları olacak. Her 110 günde bir bunlar yenilenecek arkadaşlar. Ya yeni 3 tane gelecek ya bunlara ilave gelecek. 2-3 tane daha mod gelecek, istediğimizi seçeceğiz. Ya da bunların üzerine yeni seviyeler eklenecek. 3 tane açık kapı var ama Supercell bizlere şu olacak bu olacak diye net bir şey açıklamadı. O yüzden hani buradakileri yükseltme yaparken öncelikle kendi savunmalarınıza yüklenin. Bunu en sona bırakın. Köyünüz komple bittikten sonra buna geçin. Onu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da en iyi olan hangisi diye soracak olursanız Kanca Kulemiz var. Bu Kanca Kulesi diğer ağır savunmalara doğru rakip askerleri çekiyor. Herhangi bir hasarı yok diyebileceğimiz kadar az boyutta. Özellikle sersemletmesi önemli bir konumda. Sürekli çekiyor arkadaşlar. Böyle bir savunma birimi hem havaya hem de karaya sersemletme veriyor. Şimdi ikincisi yanar döner. Yanar döner güzel bir etki bırakıyor. Hem havaya hem de karaya sıkıyor. Böyle bir avantajı da var. Bu da güçlü diyebileceğimiz bir modeldir. Üçüncüsü ezici havan. Aslına bakarsanız bence en güçlüsü ezici havan. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bu ezici havan sadece karaya sıkıyor arkadaşlar. Yani birisi ejder saldırısı yaptığında ezici havandan faydalanamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Onun dışındaki en güçlüsü ezici havan. Yani siz kara saldırılarına karşı bir önlem almak istiyorsanız şahsi fikrimdir, ezici havandan yükseltmelerinizi yapabilirsiniz. Ama ben hem hava hem de karaya yönelik bir savunma istiyorum derseniz yanar döner en mantıklısı diyebiliriz. Ben açıkçası bana çok fazla ejder saldırısı da geliyor. Şimdi her ne kadar sonsuz büyük kitabın özelliği düşüp Zeppelin veya diğer askerler koruyucunun aurasından çıktıktan sonra etkisi olmayacağını bilsem de, ejder savaşlarının azalacağını düşünsem de hala şampiyon yürüyüşlü ejder saldırıları çok güçlü olduğundan yanar dönere yüklenmeyi planlıyorum. Tabii ki elinizdeki çekiçlerinizi, kitaplarınızı bunların ilk seviyelerinde kullanmayın arkadaşlar. Çünkü ufak tefek günler bunlar. Bir gün 12 saat diyor. Şimdi bir gün 12 saatlik, bir günlük 12 saatlik Süreler için çekicinizi, kitabınızı bence harcamayın. Son aşamasına gelirsiniz. 10. 9. bir tanesinin yükseltmesine gelirsiniz. Mesela isabet puanını 9'dan 10'a atacaksınız. Orada kitap çekiç kullanılabilir. Ama şimdilik gerek yok. Ilık ılık ilerleyin arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız var. Ben yanar dönerden bir yükseltme yapmak istedim. Zaten ganimet tıka basa. Şuradan bir tane yükseltirsek seri atışta bir tane artış sağlıyormuşuz. Bunun onaylama işlemini gerçekleştiriyorum. Buraya bir de inşaatçı da bağlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir de durum söz konusu. Buradaki fikirlerimi belirttim modlar olarak. Bunun yanı sıra arkadaşlar ilginç bir şekilde Morsu'ya 5 seviye geldi. Yani zaten Morsu çok güçlüydü. Şu an 15. seviye olunca daha da bir güçlü oldu. Yani Supercell her zaman metayı kendi kontrolünde değiştirebiliyor. Bir zamanlar tek boynuzlu at mükemmel ötesiydi. Sonra hapşırık gelince birazcık tek boynuzlu atın etkisi geçti. Yani ruh tilkisi mesela mükemmel. Belki onun da ileride gelecek hayvanlarla birlikte modası düşebilir. Kesinlikle buzul morsuya yüklenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tek boynuzlu atın yükseltmesi varsa bırakın ya da diğer hayvanlarınız varsa bırakın. Direkt önemli olan buzul morsuyla birlikte hapşırık. Özellikle dünya şampiyonası olsun, zor modlar olsun, hapşırık kullanımı çok önemli. Yani zor modda mesela mücadele yapanlar bilir. Çok zor olduğu için arkadaşlar saldırı esnasında insanların kullandığı hayvanlar, kuşatma makineleri neye yönelik biliyor musunuz? Böyle bireysel yetenek değil de fazladan asker çıkarmaya yönelik. Mesela insanlar hapşırığı çılgınlarca kullanıyor ki ben de kullanıyorum. Çünkü göndermiş olduğu şeyle birlikte tanklama yapıp şifacıların veya hava askerlerinin hayatta kalmasını çok güzel sağlıyor. Yani burada kuşatma makinesi olarak mesela bahsedecek olursam kuşatma makinesinde bu yeni birlik fırlatan acayip zor modda kullanılıyor. Yani dediğim gibi ekstra bir şey çıkartması lazım, anladınız mı? Bir tane kahramana ya da bir tane askere fayda sağlayacak şeyler değil de böyle kalabalıklık yaratacak, önden tanklama yapacak. Mesela çoğumuz diyoruz ki Barbar Kral'ın yılan bilekliği çöp. Abi zor modda bir kullanımı var. Canlı yayına gelen dostlarımız görmüştür. Yılanlar önden hayvan gibi tanklama yapıyor diye zor modda insanlar Barbar Kral'da sürekli yılan bilekliği kullanıyor. Böyle örnekler var arkadaşlar. Buradaki bilgilerimizi de paylaştığımıza göre son geleceğimiz etapta buradaki yeni büyümüz. Kara Büyü Fabrikası'nın yükseltmesiyle birlikte gelecek olan yükseltmemiz. İnşaatçıyı daha demin bağladık. Neyse bu hesabımda bayağı yeşil taş var. 126 tane taşa kıyarım arkadaşlar. Şimdi burada da kara büyü aslında inşaatçı, çekiç vuracağımız için her türlü gerekli. Çekicimizi vuralım arkadaşlar ve buradaki buz bloğu büyüsünü de an itibariyle açmayı başardık. Buz bloğu büyüsü birinci seviye için hasar azaltımında %86 desteği var. Her seviye başına 2, 2, 2, 2, 2 artıyor arkadaşlar. 5. seviyeye getirirseniz %94'lük bir hasar azaltımı yapıyor. Bu da saldırı esnasında atıyorum kahramanınız, kraliyet şampiyonunuz en önden gitti. Abi hemen şampiyonu orada durduruyorsun. Diğer ordunun ona yaklaşmasını sağlayıp Diğer ordu gelene kadar o da tanklama yapıyor. Veyahut böyle Barbar Kral falan öndeyken ona bu büyüyü atıp direkt tanklamasını sağlayıp ordunu da arkadan yetiştirirsen bu şekilde kullanımı var ki ileride zaten şimdi hepimiz saldırılar yapacağız, edeceğiz. Farklı çeşitlilik elbet yapacağız arkadaşlar. Yani oyun gerçekten taktik anlamında çok farklılaştı, çok güzelleşti. Aslına bakarsanız yeni şeyler geldikten sonra hani böyle baksalar etseler kullanımı çok az olan askerdir, büyüdür. Bunları oyundan çıkartsalar da kalabalık olmasın diyeceğim de şimdi buradan büyü çıkartayım desen hangisini çıkartacaksın abi? Hepsinin bir orduyla bir bağlantısı var. Asker olarak aslında çıkartılabilecek şeyler var. Goblin, okçu, barbar ama onların da işte süper birlikleri var arkadaşlar. Böyle de bir sıkıntı var. Onun dışında sonradan gelen askerlerin zaten çıkartılımı söz konusu olamaz. Onlar da güzel farklı askerler. Oyun iyice gelişiyor, iyice farklı taktikler, stratejiler bizlere sunuyor. Buradaki önemli olan yani şimdi ejderin dominasyonu birazcık klonlamayla birlikte bu Zeppelin'in sonsuz büyük kitabındaki değişimle azalacak. Hani insanlar yine ejder yapar ama muhtemelen şampiyon yürüyüşlü ejder yapar. Klonlu yapacaksa da yine ufak tefek taktik yapması gerekecek. Bence güzel oldu. Orman binicinin de birazcık güç azaltımı olabilir ama ya da diğer askerlerin birazcık gücü arttırılabilir. Hani insanlar efsane liginde falan herkes farklı bir şeyler yapsın. Herkes orman binici Walkyrie şampiyon yürüyüşü yapmasın. Herkes şampiyon yürüyüşlü ejder yapmasın. Birazcık dağılım böyle eşit olursa çok daha keyifli olur. Farklı saldırılar görürüz diye düşünüyorum. Evet, izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız kaldı. Bunu da gidelim. Ne yapalım? Şimdi diğer savunmalar varken yani kanca kulesi, ezici havan ya da işte yanar dönerin isabet puanı, bunların yükseltmesini yapmak istemiyorum. Bir tanesini yaptık da onu sizler için yaptık arkadaşlar. Ne yapalım? Kitabımız var mı ya? Burada bir şeyler birikmiş miydi? Yok, birikmemiş. Ama şuradan bir kahraman kitabı. Aa dur. Yanlış yerden alıyordum. Ekipman gidiyordu vallahi billahi. Şuradan abicim nereden alıyorduk? Taş bölümünden alıyorduk. İyice kafa gitti. Şuradan alalım. Baskın madalyasından da bu ara şöyle dost hayvan iksirimizi çekelim. Okey. Buradan da ışıltılı cevher alalım. Tamamdır. Şimdi gelelim, bir minyon prens yükseltmemiz varmış. Bu hala bitmemiş abicim. Son seviyesi mi? Hadi yükselttim. Kitapla bitirdim. Kahramanlara da bu hesapta elveda dedim. Hepsini maxlamış olduk. Son inşaatçımızı da hava bombası yükseltmesi için kullanmayı düşünüyorum. Keza öyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yükseltme tamamdır. Ana! Duvarlar geldiydi lan. İksir boşa gidecek. Yani şuradan bir tane duvar yükseltirdik ya. Bir iki tane, üç tane yükseltirdik. Neyse. Diğer inşaatçımız zaten 11 saat sonra boşa çıkınca artık o zaman yükseltiriz. Efso'da da savaşım kalmadı. Ganimet de eklenmeyecek. Okey. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.